Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri kanalıma video atmıyordum. Bugün sizlerle beraber kendi yapmış olduğum bu paketi, bir de yanında bu paketi açacağız. Eğer böyle videoların gelmesini isterseniz like atın, abone olun ve yorumlar yazın. Şimdi ilk öncelikle bununla başlayalım. İçindeki paketleri alalım. Böyle bir tane paket. Böyle bir tane de böyle bir tane paket var. İçinde de böyle bir kağıt var. Hello Kitty yazıyor. Paket de böyleydi. Şimdi o zaman paketleri açalım. İlk öncelikle küçükten başlayalım. Küçük olanın içinde bakalım ne var. Evet, birincisinin içinde böyle bir Hello Kitty var. İkincisinin içinde böyle Hello Kitty'li bir bileklik var. Üçüncü ve son paketin içinde ise bu var. Bu hem tarak hem ayna. Buradaki tuşa basınca tarak çıkıyor. Birazcık eski olduğu için kırıldı. Ve şurada da ayna var. Evet, bu paketin içinden çıkanları tekrar gösteriyorum. Bir kağıt, bir Hello Kitty, bir Hello Kitty'li bileklik, bir tane de Hello Kitty'li tarak ve ayna.
Şimdi ise ikinci paketin içine bakalım. Ben bunu hemen açıp geliyorum.